Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen hafta hatırlarsak tanım kısmından bahsediyorduk. Tanımın ne olduğundan bahsettik, kaç tür tanım olduğundan bahsettik. Şimdi de tanımın koşullarına geldik. Yani tanımın belli koşulları olmalıdır. Mesela ilki, tanım tam olmalıdır. Yani tanımlanan kavramın bütün bireylerini kapsayan, ona ait olmayanları, yani bütün bireylerini kapsayacak. Tanımladığımız şey bütün bireyleri kapsamış olacak. Ona ait olmayanları dışarıda bırakacak. Hemen örneğimiz, insan düşünen bir varlıktır tanımı tam bir tanımdır. Çünkü insan dışında hayvanı kapsamıyor mesela. İnsan kavramının içerisinde hayvan da olmuş olsaydı burada tanımımız ne olurdu? Eksik olurdu. Tam tanım olmazdı. Yani tanımlanan kavramın bütün bireylerini kapsaması gerekiyor. Burada insan dediğimizde bütün insanları kastetmiş oluyoruz. İkincisi, tanım açık olmalıdır. Bir kavramın tanımı açıklamaya muhtaç başka bir kavramla yapılmamalıdır. Bu bir tanım hatası olur. Bununla birlikte A tanımını yaparken cümle içerisinde A'yı kullanmak da yine bir tür tanım hatasıdır ve açıklanmaya muhtaç başka bir kavramla da tanımı yapmak yine tanım hatasına yol açar. Örnek verelim. Yapay zeka bulanık mantığın ürünüdür açıklamasında bulanık mantığın ne olduğunu bilmeden bunun açıklanmaya bir muhtaçsa o halde ne olur? Tanımımız yeterince açık olmaz. O halde yapacağımız tanımlarda yaparken ya da bir tanımı gerçekleştirirken ne yapmamız gerekiyor? Açıklanmaya muhtaç kavramları kullanmamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Üçüncüsü, tanımda kısır döngü olmamalıdır. Tanımlanması kendisine bağlı başka kavramlarla ne yapılmamalı? Yapılmamalıdır. Örneğin insan canlı bir varlıktır. Tanımı yapıldıktan sonra canlı varlıklardan biri de insandır açıklaması neye yol açacak? Dolayısıyla kısır bir döngüye sebep olacak. Çünkü başlangıçta diyorum ki insan canlı bir varlıktır. Sonra da canlı varlıklardan biri de insandır. Yani aynı şey olmuş oldu. Dolayısıyla bu da bir kısır döngüye sebep oluyor. Dördüncüsü ve sonuncusu, tanımlanan bir özne ile tanımlayan bir yüklemden oluşmalıdır. Yani bir öznemiz olacak. Bununla birlikte bir de yüklemimizin bulunması gerekiyor.
Bu ikisi arasında çelişik ifadeler bulunmamalıdır. Örneğin hayvan canlıdır. Bunun arasında çelişik herhangi bir ifade yok. Bir öznemiz var, bir de yüklemimiz var. Yani bir tanımlananımız var, bir de tanımlayanımız var. Dolayısıyla problem yok. İşte bunun gibi tanımın belli koşullarında ne yapmış olduk, görmüş olduk. Bunlara uygun olmayan tanımlar elbette ki tam tanım olmaz ve eksik tanım olurlar diyoruz. Bununla birlikte biz her şeyi tanımlayamayız. Bizim elbette ki tanımlayamadığımız şeyler de var. Üçüncü başlık olarak da tanımlanamazları görmüş olacağız. Çünkü her şeyi tanımlamak mümkün değildir. İnsan her şeyi tanımlayamaz. Birincisi, tecrübenin doğrudan doğruya verileri tanımlanamaz. Duyumlar, mesela renk, ses ve benzeri, duygular, aşk, kin, öfke, kızgınlık bu türdendir. Bunları insanın tanımlaması çok mümkün değildir. Bilmek, anlamak için bunları doğrudan doğruya idrak etmek gerekir. Mesela bir rengi karşımızdaki kişiye anlatamayız. Mümkün mü? Mesela daha önce hiç pembe rengini görmemiş birine pembe rengini anlatamazsınız. Ya da yeni bir dünyaca ünlü bir şarkıcı olduğunu düşünelim. Bunun sesini ne yapamayız? Tanımlayamayız. Direkt onunla onu idrak etmek gerekir. Onu duymak gerekir. Dolayısıyla aşk, kin gibi bazı duyguları da biz ne yapamıyoruz? Tanımlayamıyoruz. Sadece ondan sonra ortaya çıkan bazı duysal verileri biz anlatabiliriz. Bunun dışında aşkı, kini tam olarak hiçbir zaman ne yapamayız? Tanımlayamayız. Bu da birinci tanımlanamazlardan. İkincisi, kategorilerden en üstte bulunan cinslerin tanımı yapılamaz. Ben size şey anlatmıştım. Cins ve tür ayrımını yapmıştım. Bazı cinsler en tepede bulunuyordu ve onun üstünde hiçbir şey yoktu. İşte bu tür cinsler tanımlanamaz. Mesela varlık dediğimizde, varlık nedir dediğimizde varlığın tek bir tanımı yapılamaz. Yapmaya çalışırız ama tam olarak tanımlanamaz. Çünkü en tepede bulunuyor. Her şeyi kapsayan bir unsur olduğu için en tepedeki cinslerin tanımı yapılamaz. Çünkü içlemsel tanım cinse göre yapılır. Cinse göre biz ne yapıyoruz? Tanım yapmış oluyoruz. Kategoride en üstte olanın cinsi olmayacağına göre tanımı da yapılamaz. Çünkü cinslere göre biz tanım yapıyormuşuz. Cinslerin altında da belli türler vardı. Türleri neye göre tanımlıyoruz? Cinsine göre tanımlıyoruz. Peki en tepede bulunan cinsin cinsi var mı? O da olmadığı için dolayısıyla tanımda bulunamıyoruz. Bu nedenle varlık, nokta gibi kavramların tanımı yapılamaz diyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü bunlar Cins tür ilişkisinde en tepede bulundukları için biz bunları tanımlanamaz olarak ifade ediyoruz. Evet, şimdi artık bir diğer başlığımız olan önerme nedir kısmına geçiyoruz. Önermenin ne olduğunu biz zaten mantık dersinden başlangıcında anlatmıştık. Fakat burada işler birazcık daha değişmeye başlayacak. Önermenin çeşitlerini görmeye başlayacağız. Sene başında önerme nedir dediğimizde sadece önermenin tanımını yapmıştık. Çünkü sürekli kullandığımız için burada şimdi artık önerme nedir dediğimizde bunu hem tanımlayacağız hem de önermelerin çeşitlerini görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz önerme nedir? Önermeyi artık biliyoruz. Doğru ya da yanlış değeri alabilen cümlelere biz önerme diyorduk. İçerisinde yargı bulunan, doğru ya da yanlış değeri alabilen şeylere biz önerme diyorduk. Bu cümle doğru veya yanlış olabiliyorsa bu cümle aynı zamanda bir yargı bildirir. Evet, bir şey doğru ya da yanlış olabiliyorsa aynı zamanda yargı bildiriyordur. O halde önermenin koşullarında kesinlikle yargının bulunması gerekiyor ve doğru ya da yanlış değerini alabiliyor olması gerekiyor. Doğruyu alır ya da yanlış alır, hiç fark etmiyor. İkisinden birisini alsın, o bizim için kafi. Yani önermeler yargı bildiren cümlelerdir. Bunu defalarca söylemiştik zaten. Bununla birlikte önermeler en az iki terim ve bu terimleri birbirine bağlayan bağdan oluşur. Evet, bu kısmı artık bilmiyoruz. Bu kısmı ilk defa görüyoruz. Çünkü önerme dediğimiz şeyin içerisinde en az iki tane terim bulunacak ve bu terimleri birbirine bağlayan bağın olması gerekiyor. Hemen örnek verelim. İnsanlar iki ayaklıdır. Bir yargı var mı? Var. Doğru ya da yanlış değeri alabiliyor mu? Alabiliyor. O halde bu bir önerme. Diğer açıdan da inceleyelim. Şu terimleri ya da bağ özelliğini kapsıyor mu ona bakalım. Buradan da bulabiliriz yani. Hemen bakıyoruz. Önermeyi oluşturan unsurlar şunlar. İnsanlar. Evet, özne kısmında insanlar var. İki ayaklı olması nedir? Bunun yüklemidir. İki ayaklı. Buradaki dır eki de bu ikisini birbirine bağlayan bağdır diyoruz arkadaşlar. O halde insanlar iki ayaklıdır ifadesi önerme olduğunu başka bir yöntemle de ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Şimdi önermenin çeşitlerini biz nasıl inceleyeceğiz? Buna bakalım. Bir önerme temel olarak 3 açıdan ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Önermenin yapısına bakacağız. Önermenin niteliğine bakacağız ve önermenin niceliğini incelemiş olacağız. Ancak bunların her biri kendi içinde alt özellikler taşıyacaklar. Örneğin yapı bakımından bir önerme basit ya da bileşik önerme şeklinde olabilecek.
Birincisi yapıları bakımından önermeler. Burada görmüştük. Önce yapıyı inceleyeceğiz, sonra niteliği inceleyeceğiz, sonra da nicelik bakımından incelemiş olacağız arkadaşlar. Birincisi yapıları bakımından önermeler. Bir önermenin yapı bakımından incelenmesi demek, onun kaç tane yüklem içerdiğinin, yani kaç adet yargı içerdiğinin tespit edilmesi demek. Yani yargısına göre önermeyi yapı bakımından incelemiş olacağız. İçerisinde kaç tane yargı buluyorsa ona göre ona bir isimlendirme yapacağız. Birincisi, şuradan devam edelim. Yargı sayısına göre önermeler basit ya da bileşik önermeler olacak. İçerisinde tek bir yargı bulunuyorsa basit, birden fazla yargı bulunuyorsa bileşik önerme olmuş olacak. Birincisi basit önerme, iki terim ve bir bağdan oluşan önermelerdir. Az önce gösterdik terimi ve bağı. Bu tür önermeler tek bir yargı içermiş olacak. Örnek, Türkiye dünyanın en güçlü ülkesidir. İçerisinde kaç yargı var? İçerisinde tek bir yargı var. O halde bu ifade basit bir önermedir diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerde haftaya yine devam edeceğiz arkadaşlar. Bu haftalık videomuzun süresi bu kadar. Diğer hafta yine önermelerden devam edeceğiz. Bileşik önermeyi göreceğiz. Nitelik ve nicelik bakımından da önermeleri incelemiş olacağız. Şimdilik hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşebilmek dileğiyle.